Arkadaşlar, bugün uzun videomuza geldik. Yine bu oyunu oynayacağız. Ama daha çok uzun. Yani çok oynayacağız. Böyle bir şey mi vardı la? İlk defa görüyorum. Benim param 428. Ama ben Bugatti oldum, ne güzel arkadaşlar. Size göstereyim. Biz bir tane Bugatti aldım. Sabah oyun oynarken Bugatti almaya çalıştım, alamadım ama zorla aldım ha. Reklamla almadım. Arkadaşlar reklamla almadım ben. Bak şu arkadaşlar, ben bunu reklamla almadım. Bunu bir yerden bulup aldım. Ama çok zor, uzun sürdü. Ve adam da öyle sürüyor ki zor oldu. Ama reklamdan da alabilirdik ha. Yani o da iyi. Neyse. Hadi gidelim. İşim. Hadi. Biz ne yapacağız? Tabii ki de para kazanacağız. 428 dolarımız var ya. Aa dur dur dur, basketbol basketbol. Anlatayım. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi biz basketbol oynayacağız. Ve yanımızda bir tane adam gelecek. Ve dans edenin sakalı, pembe sakallı. Ne diyor oğlum?
You can do it.
Ben burada bir sürü dolar kazanmak istiyorum kardeşim. Mr. Beast'in dolarını geçeyim yani. Mr. Beast. Biz biliriz Mr. Beast. Arkadaşlar hiç Mr. Beast izlediniz mi? Ben izledim ya. Hatta Ronaldo'yu bile izledim. Ben onun editini yaptım arkadaşlar. Shorts videomda.
You can do it.
Neyse. Çok yüksek. Ama adam deli mi ne ya? Uhu diye bağırıyor. Sonra dolar kazanacağız. Oğlum oyunda şimdi Mr. Beast olduğunu hayal edin. Mr. Beast gelip bize para veriyor oyunda. Çok garip olur muydu la? Neyse. Oğlum kaç defa kazanacağız 10. Ya hadi. Sana da atayım biraz. Oğlum sen dans mı ediyorsun? Neyse. Kaç dolar kazandık, 10 mu? 100 doları. Yuh.
İki de 131 dolar kazandık. 31. Neyse küfür etmeyelim. Alo.
God damn it! Why are you running? Why are you running?
Oğlum benim şansım daha önce 67 olsaydı bence 67 çocuk gelirdi ama.
Sorry.
Şaka şaka.
Hey! Why are you running?
Kaçma lan. Uy. Kaç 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 kaç. O ne lan? Araba yok. Bir de görünmezsiz lan. Biz görünmez falan değiliz. Lan arabamız. Helikopter. Oh, oh. Lan uzaylı mı? Uzaylı mı lan o? Neyse arkadaşlar. Oğlum Mr. Beast'in parası şimdi 1000 milyondur ha. Biz Mr. Beast'in parasını bile alamayız. Da. Oğlum. Bir şey. Lan arkamızdan polis geliyor. Zaten polis değil mi? Değil mi? Gerek. <coughs> Evet. Dans bombası. Al. Oğlum aptal mısın? Oğlum adam akıl hastanesine gitsin lan. Alkol içmiş. Mavi arabayla yarış yapıyorlar. Kim kazanır? Tabii ki de. Ya bu renk neydi? Herhalde açık. Yani açık açık. Neyse. Oğlum ben buraya girelim. Biz ne yapacağız lan? Yok. Oğlum bu mobizelik. Her şey oldu. Neyse drift. Karakteri fırlatıyorum.
1, 2, 3. Bismillah. O 2 dolar mı kazandık? 3 dolar kazandık. Adam birden özel bölgesinden <laughs> düştü lan. Gördünüz mü? Evet. Şansa bak, evimize geldik. Ve bu yani garaj tam o ya ne 3500. Oha. Ne diyor oğlum? Benim Bugatti var ama kullanmayacağım. Birden polise yakalanırım kötü. Sonra da bulamam bu Bugatti'yi. Zaten Bugatti çok önemli. Hasta olduğum için çok iyi konuşamıyorum. Nasılsın lan biz? Evet. Oo. Motor mu lan bu? Motor mu ATV mi ne? Neyse. Hemen karakterimizi fırlatalım. Ve denize fırlayacaktı. Ayağa gitti lan. Gerçek hayatta olsa bence ayağı kopardı ha. Ve biraz da çok da iyi görünmesi. Lan araba var burada. Şansa bak lan. Evimi de gördüm. Arabamı da gördüm. <coughs> Yeşil. Ha, biz 611 dolar kazandık. Of ya, daha falan gibi. Aynen, çok iyi. Dur kamera. O. O ne lan? Neyse. Avaz. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Siz karar verin. Tabii ki de askeri bölgeye gitmek. Çünkü biz hiç askeri bölgeye gitmedik ki. Neyse. Aa, dur dur dur. Ben silah almak istiyorum. Abi ben silah almak istiyorum. Abi ben silah almak istiyorum. Vermiyor. Yok ya. Aha, oha ebenin. Bu ne? Alayım. Alıyorum.
Neyse aldık. Arkadaşlar aldık silahımızı. Bizim 44 dolarımız var. Bu şans ne lan? Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Askeri bölgeye gideceğiz. Lan bir de bu silah niye küçük lan? Kandırıldım. 230 mermim var. Ne alaka, ne diyor oğlum? Neyse abi dur, abi dur, abi dur. Abi dur. Abi dur dedim ben. Canım var şuna. Hayır hayır. Bunun içinde para var. Şansa bak. Bizi de düdük çalıyor. Niye lan? Lan bu paralar çalır mı kardeş? Neyse bak. <coughs> Askeri bölge nerede diyeceksiniz. İşte şurada. Şuraya gidelim. Ve birisi de düdük çalıyor, birisi de vuruyor. Neyse. Mr. Beast, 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 Mr. Beast. Mr. Beast. Arkadaşlar bize bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim? Yani ne söyleyeceğim ki? Aha dur bir şey. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ne söylesem? Askeri bölge gitmek. Arkadaşlar. Bir de bu yıldızlar kaç tane yıldız olacak lan? Dur bir sayı. Göremiyorum. Ah. Evet görüyorum görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yıldızımız olacak askeri bölgeye gidince. Ve bizim askeri bölgemizin yolu yani köprüsü. Haritayı silelim. Konumu silelim. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki de benim aklıma ilk gelen şey o. Yani biz dağa çıkacağız, sonra da atlayacağım şurada. Bakın burada bir tane kırmızı kuş var biliyorsunuz. Atlayacağım, atlayacağım ve düşeceğim. Ama askeri bölgeye düşersek hemen ölürüz ha.
Ama bizim de silahımız var. Bizim de silahımız var. 200 mermileri var. Aha geldik geldik. Şimdi ne yapacağız? Dağdan arabamızı dağdan çıkarttık. Atlayacağız. Ve daha değil. Dur daha değil. Neyse atlayalım artık. Oo, 10 dolar kazandık. 4 dolar, 3 dolar. Şansa bak. Bomba atalım arkadaşlar. Hadi. Oğlum bizi buradan da görecek ya. Neyse boom. Ben hiç yok alan. Askeri bölgeye gidince tamam. Tamam. Ne? Ne? Oo. Oğlum sen polisin. Niye geliyorsun bana? Oğlum hemen canım gidiyor. Hemen kaç kaç kaç. Hayır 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 olamaz olamaz. Olamaz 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 olamaz. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar. Oğlum adam niye gülüyor? Böyle hayat. Ay polisler. Abo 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 abo. Öleceğiz ölüyor. Ve öldük. Ve arkadaşlar videomuz. Hadi bay bay. Ve bu en uzunuydu.